Bir şeyi uzatırsanız incelir, kısaltırsanız kalınlaşır. Eğer buna dikkat etmezseniz bu tip süper elastikiyet güçlerini filmlerde, dizilerde ve şimdiki örneğimizde olduğu gibi animelerde temsil etmek tutarlılık açısından çok büyük problemler yaratır. Şimdi Luffy'ninki gibi süper elastikiyet becerisinin ya da bu süper gücün biyolojik olarak yarattığı sorunlara değinmeden önce fiziksel olarak yarattıklarına değinelim. Fizik derken ilim olan. Luffy'nin One Piece'i bulduğu güne kadar yaşamak istiyorsanız videoyu beğenin ve abone olun. Herhangi bir malzemeyi, özellikle esnek bir malzemeyi alıp çekerseniz malzemenin uzadıkça kalınlığının azaldığını göreceksiniz. Yani elastik bir malzeme uzarsa kalınlığı azalır. Yani en temel ve en basit haliyle bir don lastiği alıp çekerseniz lastiği gerdikçe kalınlığının azaldığını göreceksiniz. Luffy'nin Gomu Gomu no Mi yani lastik meyvesini yedikten sonra kazandığı güçler de burada biraz tökezliyor. Neye gülüyorsun sen öyle?
Sana güldüm.
Niye?
Gomgomani falan bir şey var ya.
Ha, Gomu Gomu no Mi, evet. Gomu lastik, Gomu Gomu no Mi lastik lastiğin meyvesi. Ha, tamam. Ee, biz boşuna Japonca dört almadık aslan. Ya, hatta hoca söylemişti, hiç unutmam. Keşi gomu, keşi yok etmek, gomu lastik, yok etme lastiği. Ne? Var mı fikrin? Silgi.
Aa,
Ya böyle kanji öğreniyorsun işte. Bunlar olmasa kanji de öğrenemez. Neyse. Mesela Luffy Gomu Gomu no pistol saldırısını yaptığında, yani kolunu bir anda otuz metre öteye uzatıp yumruk attığında kolunda hiçbir incelme görmüyoruz. Fakat böyle bir şey gerçek dünyada olsaydı kolunu bir anda otuz metreye uzatıp yumruk attığında kolunun çevresinin, dikkat edin çevresinin bir nokta üç santimetreye kadar küçülmesi gerekirdi. O da yaklaşık kolunu şu kalınlıkta yapar. Bu sadece Luffy için geçerli değil. Animede anime olduğu için kötü temsil edilmiyor. Bununla beraber Fantastic Dörtlü'deki Reed Richards ya da D C'deki Plastic Man karakterlerinin de vücutlarını bir şekilde uzatırken mesela kollarının, bacaklarının veya boyunlarının kalınlığının aynı kaldığını görüyoruz. Bir şeyi uzatırsanız kalınlığı azalır. Bunu kabul edelim ve bundan sonra fiziksel olarak yapacaksak böyle yapalım. Aksi halde bunların bir şekilde bu hacmi koruyor olması gerekiyor. Bu da bir şekilde uzaydan madde çekiyor oldukları falan anlamına gelir. Bu arada burada Luffy'den çıkıp değinmek istediğim bir tane konu var. Onun Plastic Man'e Plastic Man adını hangi salak verdi? Neden?
plastik genişten enslemez değil mi?
Elastik ve plastik malzeme vardır. Elastik dediğin şey esnettikten sonra eski haline gelebilen, plastik kuvvet uygulayıp şeklini değiştirdikten sonra eski haline gelemeyen malzemeler için kullanılır. Oğlum yani isim verirken hiçbir sözlüğe bakmadınız plastik ne demekmiş diye. Plastik sizin annenizin kullandığı tapırlar anlamına gelmez. Tamam, tekrar konuya dönelim. Süper elastik olabilir miyiz? İnsan vücudu halihazırda belli bir esneklik derecesine sahip. En azından ben elimi alıp bu şekilde çektiğimde derimin bir tık uzadığını görebiliyorum. Vücudunuzun belli başlı yerlerinin normalden daha esnek olduğunu ve hareket kabiliyeti anlamında çok daha fazla eksende harekete müsait olduğunu siz de biliyorsunuzdur. Lakin maalesef vücudunuzdaki dokuların ve organların bu şekilde, yani Luffy'ninki gibi esneyebilir hale gelmesi hem vücudunuzun mekanik yapısı açısından, yani kaslarınız, kemikleriniz falan filan açısından, hem de Kimyasal yapısı açısından, yani atomlarınızın dizilişi falan filan açısından mümkün değil. Elastomer malzemeler, yani lastik gibi malzemeler genel olarak çok uzun karbon zincirlerinden yapıldığı için bu esneme hareketlerinden sonra şekillerini tekrar eski haline getirebiliyorlar. Yani ne kadar uzatırsanız, ne kadar çekerseniz çekin deforme olmadan kendisini büyük şekil değişikliklerine karşı koruyabiliyor. Fakat bu tarz uzun karbonlu zincirler canlı dokularla aynı yapıya sahip değil. Yani vücudumuzdaki herhangi bir uzun aşırı uzayıp kısalmasını sağlayabilecek bir sistemi biyolojik bir beden maalesef desteklemez. Peki bir şekilde elastikiyet kesinlikle insanda bulunamaz mı? Bilim burada bize küçük bir açık kapı bırakıyor. O da Ehlers-Danlos sendromu. Bu sendrom cildi, kan damarlarını, kemikleri, kasları falan işte bunları besleyen bağ dokuların, besleyen değil destekleyen yapısında oluşan genetik bir hastalık türü. Bu bağ dokular kolajen falan filan yani proteinlerden oluşuyor. Bu proteinlerde bir tür problem olduğunda bu sendrom ortaya çıkıyor. Bu sendrom ortaya çıktığında da vücudunuz lastik meyvesi yemiş gibi belli başlı özellikler gösterebiliyor. Mesela aşırı esnek eklemler, aşırı esnek ve sündürülebilir mi diyeceğim ona, yani bilmiyorum işte aşırı esnek bir deri. Aynı şekilde hipermobilite olarak bilinen eklemlerde oynaklık. Bunun basit bir örneği parmaklarınızı, parmaklarım çıtladı, mikrofona gitti ses. Bunun en basit örneği parmaklarınızı arkaya doğru, oğlum çıtlamayın lan. Bende yok işte. <laughs> Bunu söyleyebiliriz en azından. Bunun en basit örneği parmaklarınızı böyle arkaya doğru çektiğinizde bileklerinize değebiliyor oluşu verilebilir. Deneme sende yoktur. Bende de yok. Çok denk gelecek bir şey değil zaten. Ama bunları iyi bir şey gibi düşünmeyin. Bu hastalığın temel sebebi bağ dokularının zayıflığı olduğu için kötü yanları iyi yanlarından çok daha fazla. Mesela he? Ne o? Ağla, zırla, anevrizma anlatmadan bir dakika ileri gitmem. Bir, bir kelime etme öyle anlat anevrizma ne?
Damar genişlemesi, büyük aort anevrizması diye bir şey var mesela. Patladığında ölümcül oluyor.
He, damarların genişliyor. Doğru. Ben de kalp damar falan filan işte or şey işte e, kalp damar sisteminde oluşan komplikasyonlar yazmışım. Sen daha iyi bir şekilde açıkladın. Bununla beraber kas eklem ağrıları, aynı şekilde morarmaya karşı meyil, yani en ufak bir darbede vücudunuzun bir anda morarması ve aynı şekilde yaralarınızın normalden daha uzun sürede iyileşmesi. Çünkü yara iyileşmesi dediğimiz şey vücudunuzdaki kolajenlerin dizilmesiydi. Eğer bağ dokunuzdaki kolajenler daha düşükse yaralarınızın iyileşmesi sonucu oraya birikecek kolajenler de daha az oluyor. Bu da yaraların iyileşme sürecini arttırıyor. Yani bakarsak esneklik karşılığında sizden çok daha büyük şeyler alıyor. O yüzden bu sendromu lütfen iyi bir şeymiş gibi düşünmeyin.
Ee, Marfan da var bunun gibi. Sadece bu değil.
O ne? O da mı esnek?
Marfan sendromu da. Evet, o da öyle.
Marfan mı?
Hı, Marfan sendromu.
Teşekkürler hocam.
Ay, aslında Luffy'nin özelliğine Marfan sendromu daha çok uyuyor olabilir. Marfan, Marfan'da çünkü hem boy hem kollar daha uzun oluyor. E, hipermobilite de var, esneklik de var aynı şekilde. Anevrizma dediğim de hani daha çok Marfan'da zaten.
Teşekkürler hocam. Bozdum beni şu an. Diyelim ki bunların hepsini bir şekilde atlattık ve esnek olmaya başladık. Şimdi esnediğimizde tek tek vücudumuzdaki bu esneyen dokuların nasıl tepki vereceğine bakalım. Öncelikle deri. Evet tamam, günün sonunda bir şekilde ne bileyim genetik mühendisiyle, şunla bununla, çok üstün bir teknolojiyle ya da fantastik şekilde bir şeytan meyvesiyle kendimizi elastik hale getirdik. Bu durumda lastik meyvesini yedikten sonra kolumuzu uzattığımızda kolumuzdaki dokular nasıl davranacak, bir de kısaca buna bakalım. Öncelikle derinin esnekliği. Deri zaten halihazırda esnek olduğu için deriye yapmamız gereken çok bir şey yok. Sadece Esneklik katsayısını normalde olduğunu bir on katına falan çıkarırsak, biraz da içindeki yağları ve derinin bağlandığı diğer dokuları ortadan kaldırırsak, aynı şekilde kıl köklerini de temizlersek muhteşem esnek bir deriye sahip olabiliriz. Yağları ve kıl köklerini kaldırmamızın sebebi, kıl kökü dediğimiz şey temelde deride oluşan delikler olduğu için aşırı gerginlik durumunda bunların parçalanması, en azından mekanik olarak hasara daha müsait bölgeler olması bizim için negatif. Öteki taraftan deri altındaki yağ tabakasına tutunduğu için bu da bizim esnekliğimiz konusunda problem yaratabilir. O yüzden eğer bir şekilde derinin altındaki yağı ve üstündeki kılları alırsak ve esneklik katsayısını biraz daha arttırabilirsek, evet deriyi süper elastik hale getirebiliriz. Kaslara ayrıca değinmeyeceğim. Deride olanın aynısını da kaslar için söylemek mümkün. Fakat burada karşılaşacağımız sorunlardan ilki kemikleri bu şekilde esnetebilmek. Tamam, deriyi esnettik ama kemikleri ne yapacağız? Maalesef kemiklerimiz esnek olamaz, sert olmalılar. Çünkü uzuvlarımızı desteklemeli ve vücudumuzun ağırlığını taşımalılar. Eğer aklınıza şöyle bir senaryo geldiyse, yani hiç kemiğimiz olmasın ama kaslarımız aşırı güçlü olsun, kaslarımız sayesinde ayakta kalabilelim. Burada şöyle bir problem oluşuyor. Kaslar ve kemikler bir arada aslında bir kaldıraç sistemi gibi çalışıyor. Eğer kasları kaldıraç olarak düşünürseniz ve bu kaldıraçı hiçbir yere bağlamazsanız sadece serbestçe hareket eden bir parça dokuya sahip olursunuz. Bu durumda kasları bağlayacak sağlam kemiklere ihtiyacınız var ki bu kaldıraçlar rahatlıkla vücudunuzu hareket ettirebilsin. Yani suyun içinde yaşamıyorsanız veya bir solucan değilseniz, kemikli olmadığınız takdirde vücudunuzu dik ve sağlam olarak tutma şansınız yok. Alt etmemiz gereken esneklik problemlerinden ikincisi damarların esnekliği. Esnekliğinizi kullanmanın aklınıza gelmeyecek bir yan etkisi de şu, o da kan basıncı. Neden öyle dedim, var mı bir fikrin?
E, kolla beraber damarlar da uzayıp inceleceği için tabii basıncı arttırır.
Sen ne be? Aynen öyle, dediğin gibi. Mesela koltuk altı atar damarının kalınlığı bundan daha kalın. Fakat kolunuzu otuz metreye uzattığınızda kalınlığı bir sıfır yedi uç kadar olacak. Yani bu durumda kalp otuz metrelik kolunuzda kanı önce parmak uçlarınızda, oradan tekrar kalbin içine döndürebilecek kadar güçlü pompalayamayacak. Bu da demektir ki bu gücü çok fazla kullanırsanız bir noktada kangren olup kolunuzu kestirmeniz gerekecek. Fakat karşılığında da şöyle bir problem var. Zaten çok elastik olduğunuz için muhtemelen bıçaklar size karşı işlemeyecek ve sadece kangren kolunuzla ölene kadar yaşamak zorunda kalacaksınız. O yüzden süper elastik olma durumunda evet damarları belki bir şekilde esnetebilirsiniz. Karşılığında anevrizma sorununu çözmeli, bir de kan basıncı problemini alt etmelisiniz. Bu durumda süper esnekseniz ve anevrizmayı çözdüyseniz bir de ihtiyacınız olan şey aşırı güçlü bir kalp. En azından kanı normal bir insanın kan basıncının yaklaşık üç dört katı seviyesinde pompalayabilen bir kalbe sahipseniz bir şekilde otuz metrelik kolunuzun ucundan kanı tekrar döndürüp kalbe sokabilecek bir dolaşım sistemine de sahip olabilirsiniz. Aksi halde dediğim gibi kangren olup kolunuzdan olmak zorundasınız. Benzer bir yan etki de sinir hücrelerinde var. Peki kolunun uzaması sinir hücresi açısından nasıl bir problem yaratıyor? Var mı bir fikrin?
Hmm, aksonlar uzuyor değil mi?
Evet, o da tam olarak o şekilde.
İletiyi geciktiriyor.
Normalde, daha doğrusu temelde dört farklı sinir hücresi mi desek?
Akson var işte. Etrafında miyelin kılıf çok olanlar, biraz az olanlar, çok az olanlar ve hiç olmayanlar. Beynin içinde sinir iletimi, yani beynin bir noktasından diğer noktasına iletim yaklaşık saatte dört yüz kilometre hızla oluyor. Yani kafanızın içinde bir düşünce beyninizin sağından soluna saatte dört yüz kilometre gibi bir hızla gidiyor. Aynı şekilde vücudunuz bir şeye tepki vermek istediğinde, yani kolunuzu uzatıp düşmanınıza yumruk attığınızda bu noktada tepki hızınız yaklaşık iki yüz elli milisaniye. Gomu Gomu no pistolle kolunuzu otuz metre uzatıp Kaido'ya yumruk attığınızda bu sizin tepki sürenizi iki yüz elli milisaniyeden yaklaşık bir nokta iki saniyeye kadar düşürecek. Aynı şekilde demin bahsettiğim o miyelin kılıf muhabbeti, bazı sinir hücrelerinin etrafında bu miyelin kılıf yok. Miyelin dediğimiz şey bir protein ve sinirlerin içindeki iletim hızını arttırıyor. Etrafında miyelin olmayan sinir hücrelerinin bazıları da sizin için ağrı iletimini sağlıyor. Bu durumda bir şekilde ateşli bir düşmanla karşılaştıysanız, mesela Ace'le öylesine bir V S atıyorsanız, bu durumda Ace sizin elinizi yaktığında acıyı hissetmeniz için geçen süre yaklaşık üç dört saniyeye çıkacak. Bu da elinizin Kurban Bayramı sabahında yediğiniz kavurma kadar pişmesini sağlayabilir. Temelde baktığımızda evet, süper elastikiyet muhtemelen sahip olacağınız en kötü ve en tutarsız süper güçlerden bir tanesi. Fakat hepsinin bir şekilde gerçek olduğunu kabul edersek bazı çok güzel avantajları da var. Demin kangren konusunda bahsettiğim gibi vücudunuza kesici ve delici silahlar tarafından neredeyse hiçbir şekilde zarar verilemez. En azından esneklik seviyeniz mükemmel denebilecek kadar yüksekse, yani aşırı fazla esnekseniz hiçbir şekilde kesici ve delici alet tarafından yara almazsınız. Kesici delici silahlarla beraber aynı şekilde hiçbir künt cisim tarafından yaralanmazsınız. Yani birisi gelip kafanıza beyzbol sopasıyla vurduğunda muhtemelen biraz canınız acıyabilir. Fakat onun dışında hiçbir şey hissetmeyeceksiniz ve aynı şekilde bayılmayacaksınız. Bilincinizi kaybetmeyeceksiniz. Bu durumda lastik meyvesi yani Gomu Gomu no Mi One Piece dünyasında sahip olacağınız en iyi güçlerden bir tanesi değil. Fakat tribün ve meclis kavgalarında işinize yarayabilecek en iyi güçlerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz.